Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle Eylül ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Öncelikle siz hangi kitapları okudunuz, hangilerinden memnun kaldınız, hangilerini sevmediniz aşağıya yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Benim okuduğum kitaplar, bu ay kaç kitap okudum? üç, dört, beş, altı tane kitap okumuşum. Bence gayet başarılı bir rakam oldu. Hadi başlayalım. İlk olarak The Maidens'ı göstereyim. The Maidens benim en sevdiğim yazarlardan birisi olan Alex Mihadelis. <laughs> Asla adamın ismini de okuyamıyorum ama en sevdiğim yazarlardan birisinin kitabı. Daha önce Sessiz Hasta isimli bir romanını okumuştum ve gerçekten okur okumaz vurulmuştum o kitaba. Ve Türkçe'ye çevrilmediğini düşünerek The Maidens'ı aldım. Fakat aslında Türkçe'ye çevrilmiş Yitik Kızlar ya da Bitik Kızlar gibi bir şekilde çevrilmiş Türkçe'ye. Eğer Türkçe okumak isterseniz Türkçesini de bulabilirsiniz. Ben bunu Kırmızı Kedi'den almıştım İngilizce olarak. üç yüz kırk lira verdim bir de şuna ama yani değdi mi? Değdi. Çok güzel bir kitaptı. Sessiz Hasta'daki bazı karakterleri burada da görmek beni çok etkiledi ama genel olarak baktığımızda hani o mu bu mu diye sorsanız ben yine Sessiz Hasta'yı tercih ederdim. Kitapta Mariana isimli bir kadının eşi Sebastian Naxos'a gittikleri bir tatilde suda boğularak can veriyor. Mariana da sonsuz bir yas döngüsüne giriyor. Fakat sonrasında bir gün manevi kızı onu arıyor ve arkadaşının hayatını kaybettiğini ve yüksek ihtimalle bir cinayete kurban gittiğini ve kendisinin de tehlikede olduğunu söylüyor. İkisi hemen bu cinayetleri araştırmaya başlarken aynı zamanda aşırı soğuk, aşırı karizmatik ve çok çekici görünen bir adam olan, bir akademisyen olan Edward Fosca ile karşılaşıyorlar. Ve Edward Fosca'nın bu tarikat gibi bir şey var, The Maidens diye. Zaten kitabın başlığı oradan geliyor. Bu tarikatın üyelerindeki kızlar bir bir ölüyor. O nedenle tabii ki şüpheli gözler hemen Edward Fosca'ya çevriliyor. Oldukça ilgi çekici bir kitap olduğunu söylemeliyim ama yine de Sessiz Hastam da Sessiz Hastam diyorum. Bir o, iki bu. Kesinlikle çok güzel kitaplardı. İkisini de okumanızı tavsiye ederim. Zaten bu arada kitabın ismini yazarsanız çıkacaktır. Yani Yitik Kızlar mıydı? <laughs> Öyle bir şeydi. Görünce de çok güldüm. Yitik Kızlar ne abi ya? Uf. Çok kötü. Neyse, devam ediyorum. Ölüme Terk Edilenleri okudum. Burada bir kadın polisin hikayesi anlatılıyor ve kadın polis olmanın, teşkilata kabul edilebilmenin, kendini kabul ettirebilmenin çok zor olduğundan bahsediliyor. Kadınları fiziksel ve ruhsal olarak yaralayan, onları gerçekten çok kötü durumlara sokan bir katil, daha doğrusu işte bir cani ile yüzleşmek durumunda bir kadın polis. İsmi bu arada Maeve. Maeve diye okunduğunu tahmin ediyorum. Maeve diye yazılıyor. Maeve daha çaylak bir polisken böyle bir insanla karşılaşıyor ve onu alt edebilmek için aslında akıl oyunlarına ve aynı zamanda da şeye başlıyor. Hani hangimiz daha iyiyiz, hangimiz daha Bilgiliyize başlıyor. Bence çok güzel bir kitaptı. Okurken sıkılmadım. Zaten incecik bir kitap olduğu için de bir solukta bitti. Bu serisi var komple şöyle. Bu Jane Cassie'nin. Onu da okumak istiyorum. Çünkü gerçekten hani daha novellası bile bu kadar iyiyse normal serisi çok daha iyidir diye tahmin ediyorum. Bu arada ben bazı kitaplarımı yine Zebrama'dan satışa çıkartacağım. Ölüme Terk Edilenler onlardan bir tanesi. Çünkü okudum ve hani başka bir videomda da yer almayacağı için kitaplığımda durmasının pek bir manası yok. O yüzden hani satışa çıkartıyorum. Zebrama hesabımı takip etmiyorsanız aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Oradan beni takip edip satışa çıkarttığım kitapları inceleyebilirsiniz. Genelde çok uygun fiyata bilerek koyuyorum. Çünkü hani hepimizin okumasını istiyorum sadece. Şimdi ikinci olarak küçük detayları üçüncü olarak göstereyim. Dreamland isimli bir oyun parkı var. Yüksek ihtimalle bunu Disneyland gibi düşünebilirsiniz. Çünkü hani buradaki oyun parkının teliften dolayı ismine Dreamland konması çok mantıklı. Buranın bir varisi var. Büyük baba ölüyor ve birkaç kardeşini de bu Dreamland'i yaşatabilmek ve hani gerçekten hisselerini alabilmek için bazı şeyler yapmaları gerekiyor. Rowan isimli kardeşin buradaki yapması gereken to-do listini ve Rowan'ı okuyoruz aslında. İkinci kitapta yüksek ihtimal farklı bir kardeşin neler yapması gerektiğini göreceğiz Dreamland için. Rowan isimli kardeşimiz gerçekten çok böyle gaddar bir patron. Her zaman çalışanlarını umursamayan ve sürekli hatta onların sigortalarından kesen, işte her şeylerine yavaş yavaş el koyan bir patron hayal edin. Ve Dreamland için çok güzel büyüme hedefleri var. Tabii ki de bunları yaparken de işçilerini, çalışma arkadaşlarını aslında ezmek durumunda kalıyor. Zahra isimli bir kızımız var ve iş toplantısına kaykayla geliyor. Hatta Rowan'ın <laughs> ayağının üstünden falan geçiyor. Eziyor adamı ve kelimenin tam anlamıyla Rowan'ın üstüne düşünce işler karışıyor. İş dışında hiçbir şeye değer vermeyen Buz Prens Rowan ve Parlak Gün Işığı Zahra'nın hikayesini okuyorsunuz. Ben sevmiştim. Yani romantik komedi, rom-com seviyorsanız bence bu kitaplı serisini komple seversiniz. Hani çok bir beklentiniz olmadan tamamen böyle güzel bir romantik komedi okumak istiyorsanız bu kitabı seveceğinize neredeyse eminim. Bu seriyi seveceğinizi de düşünüyorum. Ben de ikinci kitabı da var. Yüksek ihtimal Ekim ayında onu da okurum. Tabii yani başka hızlı öncelikli okumam gereken kitap olmazsa. <laughs> Ardından öncelikli okumam gereken kitap deyince bunu gösterdim. Çok komiktir arkadaşlar. Bu kitap İstanbul'daki kitaplığımda çürüyordu. Şuna bakın. Yani bu bembeyaz, bu sararmış, solmuş. Yani kıyamam beklemekten. Ne kadar eski olduğunu şu kağıtlardan size göstereceğim. Şu sarı bant benim en eski kitaplarımın üstünde olan bir bant. Yani İstanbul'daki kitaplığımda duran kitaplardandı bu. Getirdim İzmir'e ve sonunda Dan Brown'un Cehennemini okudum. İnsanlığın nüfus artışının ileriki nüfusu çok kötü etkileyeceğine ve kıtlığın geleceğine, insanların daha da saldırganlaşmaya başlayacağına dair bir teorisi var bir bilim adamının ve kara vebanın bu dünyanın başına gelmiş en iyi şeylerden birisi olduğunu savunuyor. Çünkü kara veba ülkenin, yani daha doğrusu dünyanın büyük bir nüfusunun ölümüne sebep olduğu için hemen ardından Rönesans başlıyor. İnsanlık iyileşiyor. İnsanlık kendine daha çok değer veriyor. Sanata daha çok değer veriyor. O yüzden nüfus artışının çok kötü olduğunu savunan bir bilim adamımız var. Ve bu bilim adamı insanlığın üçte birini, tıpkı kara vebanın yaptığı gibi insanlığın üçte birini yok etmek için bir plan yapıyor. Profesör Robert Langdon ise bu planı bozmak için elinden geleni yapmaya başlıyor. Fakat yapmaya başlamadan önce İtalya'da kendinden habersiz, son geçirdiği günlerden habersiz bir hastanede uyanıkken buluyor. Son iki gününü asla hatırlamıyor. Bilmecelerle, tarihle dolu bir hani kitap okumak istiyorum ve gerçekten böyle dolu dolu olsun diyorsanız ve gerçekten güzel bir tezi savunsun, beni hem kötü karakterle hem iyi karakterle empati yaptırabilsin diyorsanız Cehennemi bence okumalısınız. Yani ben zaten bu Da, Da Vinci şifresinden beri Dan Brown'un kitaplarını seviyorum. Bunu da sevdim. Yani dediğim gibi okunulabilir. Güzel okuyor. Hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Tavsiye ederim yani. Ardından ne olur okuyun diye gerekirse size yalvaracağım bir kitap olan Damızlık Kızın Öyküsü'nü göstereceğim. Damızlık Kızın Öyküsü aynı zamanda bir kitaba da sahip ama ben çizgi romanını okudum. Yani çizgi romanı da kitabı kadar vurucuydu bence. Ben çok beğendim. Bir savaş sonrasında radyoaktif silahlar patladığı için çoğu kadın ve erkek kısır oluyor ve kadınların çok kısa, çok küçük limitli bir kısmı sadece doğum yapabiliyor. Ve bu kısır olmayan kadınları ulusal kaynak olarak bebek doğursun ve hani üst segment, üst segmentteki insanlar da bebek sahibi olabilsin diye ulusal kaynak olarak kullanıyorlar. Ülkede sansür yavaş yavaş insanlara hissettirilmeden gelmeye çalışılmış. Hatta bir gün ansızın bir uyanıyorlar. Kadınlar banka hesaplarına erişim sağlayamıyor. Banka hesaplarının hepsine el konmuş, paraları artık yok, işten çıkartılmışlar ve maddi özgürlükleri tamamen yok olmuş. Tamamen erkeklere bağlı durumdalar. Mümkün olduğu kadar çok çocuk doğurup, hatta mümkün olduğu kadar çok erkek çocuk doğurup ölmeleri bekleniyor kadınlardan. Öyle bir distopya okuyoruz. Bu arada bu distopyayı da gerçekten hani okurken aa distopya okuyoruz gibi okumadım. Gerçekten çoğu ülkeden, çok fazla ülkeden sansür örneklerini yavaş yavaş görmeye başladığımızı hissederek ve gerçekten dişimi böyle hani sıkarak okudum bu kitabı. Çok üzülerek okusam da çok ufuk açıcı bir çizgi romanda. O yüzden tavsiye ediyorum. Hatta iki bin yirmi dörtte en sevdiğim kitaplar arasına kesinlikle girdi. Yani çizgi romanlar arasına, kitaplar arasına kesinlikle girdi. Tavsiye ediyorum. Özellikle kadınların okuması gerektiğini düşünüyorum bu kitabı. Ve son olarak da Bir İhtimal Daha iyi okudum. Bu Olimpos yayınlarından yakın zamanda çıkmış olan bir romandı. Izzy isimli bir kız var ve Izzy hayatınızda görebileceğiniz en konuşkan kadınlardan <laughs> bir tanesi. Ve bir gün uçağa biniyor. Uçak korkusu var ve uçakta da korktuğu için yanındaki çocukla konuşmaya başlıyor. Yanındaki çocuk da Nate. Nate onu sakinleştirmeye çalışıyor. Çünkü hani çok böyle naif, çok böyle hani sakinleştirebilecek bir doğası var. Sakinleştirmeye çalışıyor fakat Izzy bana mısın demiyor.
Ve en sonunda da uçak düşüyor ve Izzy yaşamını tamamen Nate'e borçlu kılıyor. İkili birbirlerine sırılsıklama aşık oluyorlar. Daha birbirlerini ilk gördüğü andan itibaren bir bağ hissetmeye başlıyorlar zaten. Fakat Nate orduda ve Izzy de babasıyla, hani ailesiyle onları tatmin etmek zorunda olduğu bir hayatı yaşamak durumunda. Nate orduda olduğu için Izzy ile hiç kavuşamıyorlar ve gerçekten hani böyle uzak mesafe ilişkisi de olsun istemiyor Nate. Izzy üzülsün ve tüm gün boyunca onu beklesin istemiyor. Orduda olduğu için de hani böyle bir şey de olamıyor onun için. Nasıl diyeyim? Hani ben geleceğim bekle de diyemiyor. Çünkü öle de bilir. Bu hani garantisi olmayan bir yaşam. O yüzden garip bir hikaye okudum. Uzak mesafe ilişkisi, işte o çalkantılar falan gerçekten hani ilgi çekiciydi. Ortalamanın bence bir tık yukarısına çıkmış bir kitap olmuş. Bu kitabı okuyanlar genel olarak yurt dışında hep böyle İslamofobi yayıyor falan diyorlardı ama hayır, yani savaş karşıtı bir kitap evet. Ama hani bu savaşı başlatan herhangi bir kişiye karşı bir karşıtlık var. Hani bu bir İslamofobi kitabı değildi. Hatta çok şaşırdım niye böyle düşündüklerine. Siz böyle düşünüyor musunuz ve neden böyle düşünüyorsunuz? Aşağı yazarsanız çok sevinirim kitabı okuduysanız. Yani dediğim gibi hani ortalama bir kitap, ortalamanın bir tık üstü, kalbur üstü diyebileceğimiz bir kitap ama daha çok askeri romans sevenler bence sever. Hani onun dışında size çok yeni bir şey okuyacaksınız. Çok farklı bir şey olacak. Çok böyle hani ufuk açıcı bir kitap bu falan diyemeyeceğim. Hani romantik komedi, romantik dram ikilisi düşünün. Eğer ilginizi çekiyorsa tavsiye ederim. Ben bu ay altı tane kitap okudum ve okuduğum her kitaptan dolayı da çok mutluyum. Dediğim gibi bazılarını Zebroma üzerinden satışa çıkartacağım. Onların hepsini aşağıda zaten Zebroma hesabımın linkinden bulabilirsiniz. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım benimle siz de bu ay okuduğunuz kitapları paylaşırsınız. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.